Merhaba değerli arkadaşlar. Bir soru çok taktik serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bu arada ben İMT hocanız. Onu atlıyorum bazen. Kim olduğumu da söyleyeyim değil mi arkadaşlar yani. O kadar da kendimizi tanıtalım yani. Evet, hiç zaman kaybetmeden bir soru çok şey değiştirir diyoruz. Tabii ki konu anlatım eksiğiniz varsa konu anlatımlarını şuradaki i harfinden oynatma listelerimize ulaşabilirsiniz. Doya doya izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka not alın. Hatta PDF'leri de var. O şekilde çalışmanızı tavsiye ediyorum diyorum ve hemen soruya geçiyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi soru bir kere daire sütun grafiği ile alakalı bir sorumuz. Yani veri analizi ile alakalı. Burada diyor ki bize bir bilim fuarına, bu arada elimi çekiyorum fark ettiyseniz. Çünkü arkadaşlarımız diyor hocam bir elinizi çekin de bir baştan biz çözelim. Harikasınız gerçekten. Bence mesela böyle sorularda önce durdurun. Siz kendiniz çözmeye çalışın. Ondan sonra bir de benim çözümümü izleyin. Hani mesela doğru yanlış yaptığınızdan ziyade bir de mesela hoca nasıl çözmüş acaba? Ben mesela böyle şeyi öğrenciyken çok merak ederdim. Gerçekten. Bu önemli bir şeydir yani. Hocanın yorumu ne burada? Yani bu önemlidir. Evet. Şimdi hemen döndük sorumuza. Bir bilim fuarına 4 farklı okuldan öğrencilerin katılması planlanmıştır. Bu fuara katılması planlanan her bir öğrenciye giriş kartı verilmiştir. Bakın her bir öğrenciye giriş kartı veriliyor. Aşağıdaki daire grafiğinde giriş kartı sayısının okullara göre dağılımı. Burada giriş kartının dağılımını görüyoruz arkadaşlar. Sütun grafiğinde ise fuar günü katılım sağlayan giriş kartlı öğrencilerin sayısının okullara göre dağılımı verilmiştir. Fuar günü katılım sağlayan. Demek ki fuar günü katılım sağlamayanlar da var gibi yani. Buradan bunu çıkarıyoruz hafiften. Tamam. Buna göre bu fuar için verilen giriş kartı sayısı en az. Arkadaşlar işte bunlar da kilit şeyler, kelimeler. En az, en çok olabilir, kesinlikle çok dikkat edilmesi gereken sorular. Şimdi buraya baktığımızda şu gelenlere bir bakalım. Lisede 34 öğrenci, ortaokulda 23 öğrenci, ilkokulda 22 öğrenci, anaokulda 23 öğrenci denilmiş. Peki anaokulun açısı 40 derece verilmiş. İlkokul 80 derece verilmiş. Lise 140 derece verilmiş. 140 ile 40'ı topla 180. Burası da 80 olduğu için buraya o zaman kaç derece kalıyor ortaokula? 100 derece kalıyor. Çünkü toplamda 360. Hemen mesela bak bunu pratikçe böyle yap. 140 40 daha 180. Burası da 180 yapacak. O zaman 180'den 80 çıkarırsam 100 derece. Şimdi hocam açılarını bulmanın ne etkisi var? Şöyle giriş kartı verilenlere baktığımızda bakın şöyle ben ayrıca yazacağım. Ya hocam bir soruyu çözerken böyle yazarsak zaman kaybı olmaz mı?
Arkadaşlar şimdi hani neyin zaman kaybı neyin zaman kaybı olmayacağını gerçekten siz deneyimlemeniz lazım. Çünkü mesela ben böyle yaptığımda daha iyi çözdüğümü düşünüyorum. Anlatırken özellikle çok faydasını görüyorum. O zaman mesela lise için 140K diyeceğim. Yani 140 ile alakalı olacak, orantılı olacak. Ortaokul için 100K diyeceğim. İlkokul için 80K diyeceğim. Anaokulu için 40K diyeceğim. Niye böyle dediniz hocam? Çünkü arkadaşlar hani o açılarla orantılı dağılacak ziyaretçi kartımız, giriş kartımız. Peki burada fark ettiyseniz anaokul 23 olarak verilmiş. Yani anaokul şurada 40 dereceye, 40'ın katına 23 düşüyorsa, bak böyle yazalım, 23 kişi düşüyorsa 80'e ne düşmesi lazım? Şu ilkokula ne düşmesi lazım? Normalde bize giriş kartı verilerini soruyor. Bunlar şu an katılanlar. 80'e o zaman ne düşmesi gerekiyor arkadaşlar? 46. Yani 46 tane giriş kartı verilmesi gerekiyor. Burada 100'e ne düşüyor arkadaşlar baktığımızda? 40'a 23 ise 100'ü tam olarak bulamıyoruz. Yani burada mesela soru tıkanıyor. O yüzden işte neden hocam? Bak yapalım, yapalım görün arkadaşlar. 40K'de 23 kişi varsa 100K'de kaç kişi vardır? Hemen çapraz çarpım yap, olmadığını bir gör. 100 çarpı 23 eşittir 40 çarpı x. Şunları hemen götür. 10'da 2 5 kere, 4'te 2 2 kere, 5 çarpı 23 2'ye bölsen tam çıkmaz. Yani kişi sayısı buçuklu olmaz. O yüzden sen burada işte 23'de başlayabilirsin, o sorun değil. Böyle başladın ya, hemen şunu demen lazım. Ya bu 23 değil de 2 ile bölünecek bir şey vereyim. Yani 23 yeterli gelmiyor. Ben buraya 24 vereyim diyeceksin. 24 verirsen burası 46 olmaz o zaman. 40'ın 2 katı hop ne olacak? 48 öğrenci olacak giriş kartı verilen. Sonra 100'e geldiğinde bak orada da şöyle düşün. 40'ta 24 ise 20'de ne olur? 12 olur değil mi? 80'de 48 ise hemen bir 12 daha ekle. Burası ne olacak o zaman? 60 olacak diye bu geçişi yapabilmen lazım. Ha yapamazsan da şunu yapacaksın o zaman. Artık bununla işimiz bitti. Hemen şunu yapacaksın. Diyeceksin ki 40K'de 24 öğrenci varsa en az giriş kartı verilen 100K'de ne vardır? Burada hemen bir çapraz çarpım. 100 çarpı 24 eşittir 40 çarpı x. Hemen burada şu sıfırları attım arkadaşlar. 4'te 4 bir kere, 24'te 4 6 kere, 6 çarpı 10'dan x'i ne olarak buldum? 60 olarak buldum. Yani burası bakın 60, çıkardım bunu. Şimdi 140'ta da %60 öğrenci var. 40'ta arkadaşlar 24 varsa 60 24'te burada 84 öğrenci vardır dememiz gerekiyor. Tamam, bunlar giriş kartı verilenler. Şimdi şey diyebilirsiniz. Hocam lise 84 diyorsunuz, 34 kişi gelmiş fuara. Olabilir arkadaşlar. Yani demek ki 50 kişi katılmamış.
Yani burada yani herkesin katılması gerekmiyor yani. O zaman bunları topladığımızda değerli arkadaşlar biz giriş kartı verilen en az öğrenci sayısını bulmuş olacağız. Şimdi 60, 48 daha 108. Bak hemen onu topladım. Sonra 84 ile 24 topladığımda o da 108 yapacak. Hop. Bunları da topladığımda 216 en az kişi sayısıdır diyeceğim. Doğru cevabımız Denizli çıkmış oluyor. Bu tarz sorularda arkadaşlar böyle işte 79 mesela daha az gibi veya 108'de var falan. İşte 216 hocam en fazla ama biz en az istiyordu bizden, biz büyük sayı olabilir. Yani siz onlara hemen öyle takılmayacaksınız. Bazen hakikaten en az da en az şık da çıkabilir. İşte kendimizi şartlandırmamamız gerekiyor. İyi bir şekilde soruları anlayarak çözmemiz, tabii ki hızlanmamız ve bunun için de zaman tutup deneme sınavı çözmemiz bu saatten sonra çok önemli. Özellikle çözdüğümüz soruların, hatalarımızın ya da yapamadıklarımızın çözümlerini öğrenmemiz, hele hele böyle kağıtta İMT Hoca tarafından video çözümlerini öğrenmemiz gerçekten bize güç kazandıracaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, burada bir soru çok taktik videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ayrıca arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.